M S I'nin güçlü oyuncu kasaları yanında ultra ince ve taşınabilir bir iş bilgisayarını inceliyoruz. M S I'nin bu Prestige modeli bir kilogramın altında bir laptop arıyorsanız ilginizi çekecek. Özellikle ultra hafif dizüstü bilgisayarlar apayrı bir kategori ve bu bilgisayarları kullananların beklentileri de oyun bilgisayarlarından çok farklı. Technopat'tan herkese merhabalar, ben Ali Güngör. Bu videoda sizlerle birlikte M S I'nin Prestige on üç A bir M G modelini inceleyeceğiz. A M G mi Mercedes diye başta düşündüm ama o başka. Mercedes ile işbirliğiyle yaptıkları laptop daha önce fuarda çektiğimiz ayrı bir videoydu. Bu ise özellikle magnezyum alaşım kullandıkları çok hafif bir bilgisayar. dokuz yüz altmış beş gramı tartıda tarttık ve bunun farkını gerçekten hissediyorsunuz. Piyasada çoğu hafif olarak satılan böyle ince bilgisayar bir nokta iki kilogram, bir nokta üç kilogram ağırlığındayken aradaki üç yüz gram fark inanılmaz büyük bir fark oluyor. Üstelik bunun içerisinde yetmiş beş watt saatlik bir batarya olduğu için de bütün mesaiyi tek bir şarj ile bitirebiliyorsunuz. Herhangi bir şarja gerek kalmadan rahatlıkla kullanabilirsiniz. P C Mark'ın ofis üretkenlik testinde yüzde elli parlaklık ayarında ses açık, kablosuz ağ açık ve klavye ışıklandırması da kısık şekilde test ettiğimizde uzun bir pil ömrünü gördük. dokuz saatin üzerinde bir pil ömrünü rahatlıkla siz de görebilirsiniz. Sadece YouTube videosu izleyerek bile yedi saatin üzerinde sekiz saate yaklaşan kullanımlar elde etmeniz, doğal olarak sekiz saatlik standart bir mesaiyi bu laptop ile bitirmeniz mümkün. Üstelik bunu yaparken herhangi bir fan sesi de duymuyorsunuz çünkü normal çalışma modunda ultra sessiz, tamamen sessiz çalışabiliyor. Ama performans isteyip de yüksek iş gücü gereken noktalara geldiğinizde yüksek fan moduna da alabiliyorsunuz. Birazdan performans testlerinde değişeceğiz. Şimdi özellikle bu yeni laptopun içerisinde yepyeni teknolojide bir işlemci var arkadaşlar. Daha önce bu tarz dokuz yüz küsürlü gramlarda bir laptop incelediğimiz zaman içerisinde Intel'in dört çekirdekli işlemcileri olurdu ve yıllar yılı on dört nanometre ilerlerdi. Artık bu durum böyle değil. Intel'in en son Meteor Lake mimarili işlemcileriyle birlikte taptaze, içerisinde yapay zeka işlem birimi ve Intel Arc Graphics olan muhteşem bir işlemciyle birlikte geliyor. Intel Core Ultra yedi yüz elli beş H modeli. H modeller güçlü modeller, U modeller ultra düşük güç tüketimli modeller. Bu aslında belki U kullanılabilecek ultra ince bir kasa olmasına karşın iki tane değil altı tane yüksek performans çekirdeğiyle toplamda on altı çekirdek yirmi iki threadlik güçlü bir işlemci kullanmışlar. Bunun üzerinde Core Ultra dokuz da var ama bu kadar ince bir kasa için bu bile fazla arkadaşlar. Özellikle bunun içerisinde Intel Arc Graphics'in performansı da pek çok ayrık grafik yongasının gücüne ulaşmış durumda. Intel'in N P U yani yapay zeka birimi de Generative A I ya da Large Language Model dediğimiz yapay zeka dil modelleriyle çalışacağınız zaman bunu düşük güç tüketimiyle işlemciyi yormadan yapmanıza imkan verecek. Yani ayrık bir ekran kartının yapması gereken pek çok video editleme, arka taraf bulanıklaştırma, ses işleme gibi görevler artık yapay zeka işlem birimine yükleniyor. Üstelik işlemcinin tasarımı da çiplet ile modüler.
Bu durum pek çok kullanıcının çok ilgilendiği bir konu değil, teknik bir konu. Ancak şöyle söyleyeyim, şu an iki bin yirmi dörtte bu Core Ultra serisi işlemcilerle birlikte pil ömrü, performans, yapay zeka performansı ve grafik performansı apayrı bir hal alıyor ve bu elimde gördüğünüz bir kilogramın altındaki laptop daha önceki yıllarda masaüstü bilgisayarların pek çoğunun verdiği gücün ötesine geçebiliyor. Bunun kanıtı olarak da Cinebench R yirmi üçe birlikte bir bakalım. Single core'da bin yedi yüz yetmiş yedi puan veriyor bize ve bu esnada işlemci sıcaklığı minimum altmış yedi, ortalama doksan dört ve maksimum yüz on dereceyle sınırlanmış durumda. İncecik bir bilgisayar olduğu için burada işlemciyi maksimum turbo fan modunda da çalıştırdığımız zaman burada sıcaklık temel etken diyebilirim. Ama single core'da bu puan almak çok büyük bir olay. Multi-core'da yine on üç bin altmış bir puan alıyoruz ve sıcaklıklar maksimumda seksen beş dereceye düşüyor. Görüyorsunuz minimum, ortalama ve maksimum sıcaklıkları normalde görmeyeceksiniz ama testlerde biz bunları şeffaf şekilde paylaşıyoruz. Cinebench iki bin yirmi dördün single core'unda yüz altı puan, multi-core'unda beş yüz on bir puan alıyor ve de özellikle A R M mimarili çok popüler işlemcilerinde ötesinde performans vermeyi bu sayede başarıyor. Ancak bu x seksen altı mimarisinde çok eski programları da kullanabildiğimiz güncel Windows bir bilgisayar ve bu yeni nesil işlemci daha düşük nanometreyle üretildiği için gördüğünüz üzere hem performansı artıyor hem enerji verimliliği yüksek ve bunları jilet gibi bir kasada yapıyor arkadaşlar. En önemli nokta bu. M S I aynı ya da daha güçlü işlemciyi daha kalın bir kasada, daha büyük soğutmayla daha yüksek performansla da çıkartabilir. Ancak bunu artık fanlı modda ya da fansız modda pilde bile çok yüksek performans verecek şekilde de yapabiliyorlar. Corona bir nokta üç testinde iki dakika bir saniye değerini elde ediyoruz. Burada sıcaklıklarımız ortalama yetmiş yedi derece işlemcimiz için. Blender Cycles testinde Monster seksen, Junk Shop kırk iki ve Classroom otuz dört, Blender Fishy Cat testinde de yirmi dört nokta on saniye var. Geekbench altıyı da kendi sitemizde karşılaştırmanız için söyleyelim. iki bin dört yüz on dört single core ve on bir bin yüz yirmi dokuz multi core skoru alıyoruz. Geekbench'in bir de M L testi var. Bunda da iki bin altı yüz doksan altı O N N X C P U Inference skoru var. Inference ne demek? Tahmin etme, oluşturma. Yani bu da bir yapay zeka testi. Kattığımız yapay zeka testlerinin şu an çok bir anlamı olmayabilir herkes için. Ancak sisteminizde aynı testleri yapıp karşılaştırdığınız zaman yapay zeka performansını ve o esnadaki güç tüketimini uzun vadede bu testleri karşılaştırarak daha iyi anlayabileceksiniz. U L Procyon A I Inference testi de var. Windows M L ve Float otuz ikide minimum kırk dokuz derece, ortalama yetmiş bir, maksimum yüz dokuz derecede otuz beş puan alıyor. Bu da dediğim gibi puanları puanlarla karşılaştırdığımız zaman işimize yarayacak olan testlerden bir tanesi. Ancak özetle şunu söyleyebilirim. Çok düşük güç tüketiminde artık içerisindeki N P U birimiyle yapay zekayı da çalıştırabiliyor. Bu da kamera, mikrofon, arka taraf bulanıklaştırmanın yanı sıra Gelecekte gelecek bazı programlar yapay zeka ile hızlı çalışacak, klasik işlemcilerde yavaş çalışacak olduğu zaman siz yeni nesil bir bilgisayara sahip olacaksınız. Ve bu ince hafif olduğu halde eskinin hantal büyük bilgisayarlarından bazı işlemleri çok daha hızlı yapıyor olacak. Çünkü L L M, Large Language Model dünyasındayız. Yapay zeka, hatta yerel yapay zeka bilgisayarlarda artık yaygınlaşıyor. Bu noktada bu işlemcinin Intel Evo Edition olduğunu ve Intel Arc Graphics dahili olarak da barındırdığını özellikle tekrar vurgulayalım. Peki neden U kullanmamışlar? Aslında termal limitleri olan daha ince kasalarda U da kullanabilirlerdi ama bu işlemcinin U modelinde iki tane performans çekirdeği olacaktı. Bunda altı tane performans, sekiz tane verimlilik, iki tane de düşük güç çekirdeği var. Yani özellikle performans çekirdeklerinin sayısını daha yüksek tutup A R M mimari işlemcilerle de karşılaştırdığımız zaman özellikle Cinebench yirmi üçte bunları geçsin diye yaptıklarını düşünüyorum. Özellikle yüksek frekanslara gerekli olduğunda çıkabiliyor. Normal kullanımda sessiz kullanabiliyorsunuz ama sesli maksimum güç kullanım moduna da girmek istiyorsanız şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. M S I Center yazılımını açıyorsunuz. M S I Center altında Whisper, normal ve uç performans modu var. Şu an dengeli modda normalde ama uç performans altına girip uç performansın çarkına tıklayıp Cooler Boost'u açtığınız zaman maksimum fan sesini o zaman duyuyorsunuz. Bu nerede ve ne zaman gerekli? Bir tanesi testlerde gerekli. Bakın böyle bir ses çıkartıyor. Maksimum sesini duymuş oluyoruz. Diğer yerde de nerede gerekli? Bu bazı özellikle ekvatoryal ya da çok yüksek nem olan bölgelerde yine gerekli olabiliyor arkadaşlar. Silent moda aldığım zamanki farkı da şimdi sizlere göstereceğim fanlar durduğu zaman. Yani özellikle Adana gibi yerlerde gerekli olabiliyor daha açık konuşmak gerekirse. Ya da Tayvan gibi bazı ada ülkelerinde yüzde doksan nemin üzerinde bulunduğum zaman gerekebiliyor. Geçenlerde Technopat Sosyal'de benzer bir konu muhabbet olmuştu. Orada söylediklerimi aslında videoya dahil etmiş durumdayım. Şimdi peki bütün bunlar hayat tarzı daha mobil olan, çalışan, daha ofise giden, kafeye giden insanlar için ne ifade ediyor? Şunu ifade ediyor. Tamamen sessiz modda kullanabiliyorsunuz ama günü geldi, işleri yetiştirmeniz gerekiyor, ortam çok sıcak, ya keşke şunun fanı olsaydı ya da keşke soğutabilseydim dediğiniz bir nokta geldiğinde işte o seçeneğiniz var. Normalde kullanmak zorunda değilsiniz ama kullandığınızda şuradaki hava çıkışlarından hava tahliye olabiliyor. Ancak genel kullanım ve ergonomide en önemli özellik bu laptopun hafifliği. bir kilogramın altında dediğim gibi çok fazla seçenek bulamıyorsunuz. Menteşeleri sağlam, çok güzel, arkaya kadar tam olarak açılıyor. Şu şekilde masanın üzerine yatay koyabiliyorsunuz. Şu şekilde alt ayak bunun klavyesini yükseltiyor, hava almasını sağlıyor. Tuşlarının genel kullanımı çok rahat. Tuşların kenarları özellikle aydınlatma ile birbirinden ayrı olarak görmeyi kolaylaştırıyor. Enter'ı kesik, özellikle onu da söyleyeyim. Daha büyük olan Enter'ları ben tercih ediyorum.
Numerik tuş takımı yan tarafta yok. Klavyeyi daha geniş ve bu şekilde rahat yapabilmek için böyle tercih etmişler. Güç açma tuşu üst kısımda şöyle yer alıyor. Üst kısımda da kamerası var. Kamerası da özellikle yüz takibi gibi gelişmiş özellikleri, Windows girişinde güvenliği desteklediği gibi şu şekilde turuncu bir çizgiyle privacy yani gizlilik moduna da alınabiliyor. Genel kullanıcı açısından klavye ve ekran çok önemli. Gelelim en bomba özelliklerden, biraz daha lezzetli olduğu için sonlara bıraktım, ekran özelliklerine. iki nokta sekiz K çözünürlükte on altıya on oranında O L E D bir ekranı var. Ekranın renk testini yaptığımızda muhteşem renk değerleri gördük. Gerçekten renk değerleri inanılmaz güzel çıktı. Renk gamutunun zenginliği bir yana, renklerin doğruluğu, bu ekrandaki siyahların güzelliği ve glossy, yani böyle yansıması, parlaklığı güzel bir ekran olması da çok güzel. Tabii ki glossy ekranlar yerine mat ekranları tercih edenler var ama glossy ekran arayıp sadece bunun için laptop alacak kullanıcılar olduğunu da biliyorum. Daha önce mat ekranlı incelememizin altında keşke glossy olsaydı diyenler gelmişti. Onların işte izlemesi gereken yeni incelememiz burada. Kullanılan panel Samsung'un on üç nokta üç inçlik iki bin sekiz yüz seksene bin sekiz yüz çözünürlükte VESA Display H D R beş yüz sertifikalı ama altmış hertz tazeleme hızı var. doksan hertz ya da yüz yirmi hertz gibi artan hertzleri burada sunmamışlar. Bununla ilgili verebileceğimiz yegane eksi aslında oradan kaynaklanıyor diyebilirim. üç yüz seksen nit parlaklık ölçtük. on altıya on oranda olması hoşumuza gitti. Renk testinde yüzde yüz S R G B, yüzde doksan dokuz nokta bir Adobe R G B ve yüzde doksan dokuz nokta beş D C I P üç renk gamutunu da rahatlıkla gördük. Şimdi gelelim bu webcam'in de kalitesine. Ben webcam'in kalitesinden çok memnun kaldım. bin seksen p otuz F P S H D R destekli bir kamera kullanmış. Bir de Tobii Aware diye bir özellik koymuşlar. Tobii Aware özellikle sizin kamera karşısında eğer o gizlilik modunu açtıysanız ve buna yazılımdan Tobii Experience ile tabii ki izin verdiyseniz akıllı kamera özellikleri sunuyor. Bu akıllı kamera özellikleri özellikle bilgisayarın önünde olmadığınızda başkalarınızın verilerinizi görmemesi için özel bir görsel sunmak gibi bazı özelliklere sahip. Yani ofis kullanım ve gündelik hayatta bilgisayarda aslında gizliliği koruyacak kamera özellikleri sunmuşlar. Burada akıllı çerçeveyle görseli otomatik olarak merkeze alma ve birden fazla kişi yanınızdaysa da görüş alanını genişletme gibi yeni özellikler sunuyor. Dikkat vurgusu var. Ekrana baktığınızda yakınlaştırıyor, aydınlatıyor, baktığınız noktaya daha bir odaklanma yapıyor. Canlı avatar ile gerçek zamanlı bir avatar kullanma özelliği de sunuyor. Özellikle gizlilik ve güvenlikte de başında olmadığınızda Windows'u kilitleme gibi özellikler sunması gayet güzel. Üstelik ekranı başında olmadığınızda karartarak pil tasarrufu da sağlayabiliyor. Önünde bilgisayarınızın uyanık kalmasını da sağlayabiliyor. Pencereyi de yakalayabiliyor. Fare imlecini ekrandan ekrana sektirme gibi işler de yapabiliyor. Dijital dengeyle ekran süresi, son ara ve ekrana uzaklık gibi şeyleri de ölçebiliyor. Aslına bakarsak bu artık kamerayı ve yeni nesil yazılımları kullanarak dijital sağlık, dijital gizlilik ve güvenlik geliştirmeyi amaçlayan yeni nesil teknolojilerin bir tanesi. Burada bunu da özellikle çalışma hayatında cep telefonlarında gördüğümüz özelliklerin laptopa yansıması olarak yorumlayabiliriz. Şimdi artılar ve eksiler. Hafiflik, çok rahat taşınıyor. Çok şık, çok sade, çok profesyonel bir görünüm var. M S I logosundan arka taraftaki detaylara, kasanın inceliğine kadar her şey gerçekten çok güzel. Bu kameranın üstündeki kesimi de ben çok sevdim. Laptopu şu şekilde açarken de çok hoş. Bu şekilde tek elle açılıyor mu diyorsanız evet açılıyor. Yeni nesil kasa olarak arkaya kadar yatıyor mu derseniz onu da yapıyor. Güç açma tuşundaki parmak izi okuyucuya kadar pek çok ince detay olması gerektiği gibi tasarlanmış. O L E D ekran yine mükemmel. Performans olarak yeni nesil işlemci ve bu işlemcinin güç tasarrufu hem yüksek performans hem uzun pil ömrünü bir arada çok iyi sunabiliyor. Ve artık eskisi gibi dört çekirdeğe falan mahkum değiliz. on altı çekirdek yirmi iki threadli bir işlemci var ve pek çok eski masa üstünden daha fazla performans sunuyor. Özellikle de ekranın renk doğruluğu çok iyi ama dediğim gibi ekranın hertzi daha yüksek olmalıydı. Özellikle bu işlemci bu kasa için fazla bile diyebiliriz. Çekirdek sayısı fazla olsun diye konulmuş ancak U işlemci ya da daha hafif bir işlemci belki de daha uygun bile olabilirdi. Biraz abartmışlar diyebiliriz. Premium bir cihaz, özellikle de kasasında kullanılan magnezyum alaşım ve kasa maliyeti sebebiyle pek çok farklı rakibinden aynı işlemci ya da RAM miktarına ya da aynı S S D kapasitesine sahip rakibinden çok daha yüksek. Şimdi M S I o noktada zaten hesaplı rekabetli premium cihazlar yapma konusuna çok odaklanıyor. Oyuncu bilgisayarlarında çok güzel rekabet eden modelleri var. Keza bu Prestige modeli haricinde daha önce iş dünyasına girmek için tasarladıkları daha renkleri bu kadar güzel oturmamış, kasa yapısı bu kadar metal içermeyen, alaşımı bu kadar hafif olmayan kasalar ürettiler. Açık söyleyeyim, Prestige modelini daha çok beğendim. Fiyatı daha yüksek olabilir ama aldığım zaman yıllarca kullanacağım, pek bir eksiği olmayan güçlü bir sistem istiyorsam, güzel taşınabilir bir sistem istiyorsam bence doğru yolda gidiyorlar. M S I'nin Prestige on üçünün bu A I Evo modelinin özellikle A bir M G incelemesinin hazırlanmasında yiğit testleri yaparken özellikle performans modu, standart pil modu, farklı modlar, nerede yüksek performans aldık, nerede almadık, başka testlerde neler var, internette hakkında ne yorumlar yapılmış baktığımız zaman, ekip içerisinde de konuştuğumuz zaman şunu gördük. Bu laptop herkes için değil ama özellikle ultra ince, uzun pil ömrü ve en son nesil işlemciyle her şeyi bir arada sunmak isteyenler için gayet güzel, gayet mükemmel özellikleri bir araya toplayan bir bilgisayar olmuş. Bunun ötesinde M S I genellikle kalın ve güçlü oyuncu bilgisayarlarıyla biliyorsunuz tanınırken yapmak istedikleri o prestijli, özellikle beyaz yakalılara yani ofis çalışanlarına hitap eden premium segmentteki laptop ürününde de çok ileri bir seviyeye ulaştıklarını söyleyebilirim.
Yine güzel modelleri vardı ama bir kilonun altındaki bu model bence diğerlerinden daha öteye gitmeyi başardıklarını gösteriyor. M S I'nin daha önceki serilerine göre bu en son seride yaptığı işi daha çok beğendim. Dediğim gibi birkaç tane geliştirme haricinde gayet güzel, gayet iyi bir yolda ilerlemişler. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu tarz ultra ince, ultra hafif ve uzun pil ömürlü laptoplarla işiniz var mı? Özellikle yazı, yapay zeka ve diğer özellikler ne kadar ilginizi çekiyor? Yorumlarda lütfen belirtin. Eğer oyuncu bilgisayar incelemesi istiyorsanız da yine yorumlarda söyleyin. Yeni nesillerin incelemeleri de Technopat'ta sizlerle olmaya devam ediyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ben Ali Güngör. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.